Selam. Şimdi şöyle bir kutu açılımı yapıyoruz. Şöyle. Arkasında da böyle Legendary, Magic, Epic, Super Rare. Burada da Ender yani Rare yazıyor. Şimdi içinde iki üç tane şey var, açacağız. İlkinden Super Ender Rare geldi. Şöyle açıyoruz. Dur. Pantolon çıktı. Şöyle durun. Şöyle bir pantolon. Şöyle. Şimdi bakalım ne geliyor. Süper Ender şimdi de şu çıktı. Bir şey işte. Onu öylesine koydum. Sürpriz olsun diye. Şimdi de Epic geldi. Yani destansı. Ay ya bu biraz çıktı. Şöyle de bir üst çıktı. Bu arada bunları niye yapıştırdınız derseniz şuraya yapıştırıyordur şöyle. Öyle kalıyor. Sonra bunları şunun üstüne giydireceğiz. Bir tane daha var. Böyle bu sefer de Ender çıktı. Bu arada Brawl Stars videoları da gelecek. Bazen olarak. Yani bazen gelebilir. Sonra boş olarak şöyle küçük bir araba çizdim. Tekersiz. Çünkü sığmıyor kağıda. Şimdi giydirelim bakalım. Şimdiki hali şöyle. Pantolonu bir giydirelim. Şöyle giydirirsek. Pek giydiremiyorum bu işlerde. Pantolonu giydirirsek şöyle oldu. Siz de yapabilirsiniz yani. Keyifli. Pek yapamadım. O yüzden ikincisi şöyle. Abone olun. Bunu da şöyle eline yapıştıralım. Oyuncak olarak.
Burada da bu sefer motor olsun diğer elinde de. Hatta bunu özel olarak efsanevi ile gizemimin ikisini de yapacağım. Aynı şekilde. Şöyle oldu. Şöyle içinde araba. Ben buraları toparlayayım. Neyse, bu videomuz da bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.